Ananı sikeyim, gördün mü? Gördün mü Okan?
Bıçaklandın.
Bir düşman kaldı.
Sen mi beni geçeceksin?
Down.
Dur önden ben.
Eğlenmeye hazır mıyız? Güm! Patrick!
Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
Kolay gelsin.
Maybe pushing mid.
Evet. iki bin yirmi bir mükemmel başladı ya. Yemin ediyorum mükemmel başladı.
Bir sağ bir sol. Ay! Al chat klip.
Helal. Helal. Oy. Oy.
Bir can kanka ya.
Ay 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 ay.
Ananı sikim, bilmiyordum. Aa, aa, ananı. Aa, lan silah gel. Ananı sikim.
Side'da mı?
Hazır mıyız?
Side'da.
Çanta yolda.
Eray ne yaptın?
Bomba dostum.
Kanka bu böyle olmaz ya.
Lan! Kalan son oyuncu.
Eray ağzımıza sıçtın kanka.
Eray ne yaptın? Duvarı kırdın.
Ağzımıza sıçtık.
Ne yapıyorsun oğlum? O ne oğlum?
Ne oluyor abi burada?
No, ben senin silahın ucunu görüyorum sadece. Silahını görüyorum.
Aa, Yayına bak.
Aldı o ya.
Ay. Ay.
Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Na'yı. Yanındakini vuracağım ben.
Elbow'u sarstım ben.
Bir öldü.
Elbow'da attım bir tane Batu. Side side.
Pat diye girdim lan.
Vallahi sıkıldım ya. Sola side girmekten sıkıldım ya.
Site'de mi adam?
Haklı kanka çocuk.
Vallahi sıkıldım.
Öyle de
Flashları ben atıyorum. Ben giriyorum kanka ya.
B'deki treni
Atmıyorum bir daha flash flash bu arada.
Atma kanka. dört vurdum, daha ne yapayım amına. Bu da beş kanka. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Deldim geçtim her yeri.
Alın beyler. Ok atacağım ben de sen sayda uçarken. beş ok atacağım şu an.
Tareti kırmanız lazım ama taret var.
tamam.
Taret Melih'te.
Onu siz... Bak konuşun aynen konuşun. Ben de oku atıyorum beş ok.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Hayır.
Allah'ın botları. Allah'ın botları. Ya.
Ece yüz sekiz vurdum. Oynuyor.
Ferit.
Ananı sikeyim, sol klik basacağım sağ klik bastım.
Bakıyorum.
Duvar kuruldu.
Şu an beni görebiliyor musun?
Aa, arkasındasın. Yok hiç. hiç
Tamam ateş et bana, ateş et bana. Bak vuramıyorsun Değil mi?
e, vuramıyor.
Bak ben seni vurdum. Gördün mü? Doğu tekrardan.
Ya biz buradayız ya.
Çocuğu yok. Lan çok korktum.
Semih tamam. Gok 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 gok. Ağzıma verdin tamam. Aa, aa, aa.
Crossluyum.
Gireyim mi çara?
Sol boş.
Bir bekle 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 girme bir.
Ben girmedim de bir
Allah kahretmesin.
Çevir çevir.
Site içi, site içi elbow. Kanka silahı yere attım. Ya Semih'e o kadar güldüm.
Bekle, bekle, bekle.
Troll ya. Ya.
Oğlum ya kanka.
Sorun çözüldü.
Dolduruyorum.
Allah'ım. Bana ne yaptın ya Rabbim? Lan sikim bana bir şeyler oldu şu an.
Hızlı ol.
Ortadayız ha değil mi?
Hı. Görüş kısıtlanıyor.
Yes be yes!
Yes be yes be!
Böyle bir vuruş da görmemişsinizdir ha bu arada.
Çağrı Ergün.
Odaklandım çünkü.
Nereden deniyor? Nereden deniyor?
City'den deniyor. Yakın var. Bir tane. Biri de City.
yüz bu, yüz vurdum City.
Arka arka arka. Nasıl ya?
Huka huka. Tuka.
Uka uka.
Onu onu avradını. Yes. Diğerine de yüz vurdum. Yüz vurdum.
Yes.
Subhanallah, ilk defa görenler.
Arka.
O ne oğlum?
Bakıyorum.
Demez, demez. Neyse attım, neyse attım.
Tamam öldü bir.
Ne? Ne?
Test tetiklendi. Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı.
Sorumlusu ben değilim.
Sus.
Sorumlusu olarak bakanı.
Oğlum beni nasıl vurdu oğlum bu çocuğu?
Makina.
One side, one right.
Yeah, you know. Oh my god. Yalancısın sen. Maybe you're just better.
Short dolu ya, short dolu.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Bak bak epiklere bak, bak epiklere bak.
Çok iyisiniz be.
Kafa kır.
Yok.
Chat bir uyumuz yok mu bu duvara?
Yanlışlıkla reload attım ya.
Biliyorum değil mi?
Var mı mid? Mid'i salınca söylesene Çınar.
Var mı? Var. Kanka bir şey diyeceğim.
Göremiyorum, smoke var.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Beni geçecektin. Kalan son oyuncu.
Tamam bekle bekle. Gösterme gösterme gösterme.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Yalana bak yalana.
Chat. Büyük büyük.
Spike yerleştirildi.
Büyük tuttuk.
Hile. Hile hile.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Çıldırtmayın lan beni.
Hile mi açtın lan şerefsiz?
<laughs>